Yiğidim geliyor. Bir Türk'ün asla boyun eğmeyen mücadeleci ruhunu PUBG Mobile'ın her yerinde hissedeceğiz. Engin Altan Düzyatan yakında sadece PUBG Mobile'da. Arkadaşlar, Yeni Haber İzle kanalında sizlere son dakika haber içerikleri sunuyorum. Kanalıma abone olur, videomu beğenir, videoma yorum yazarsanız çok sevinirim. Diğer kanalım olan Ali Ardal kanalımı ve videolarımı da değerlendirirseniz çok sevinirim. Ali Ardal kanalımda size her telden güzel videolar yapıyorum.